Bir kadına el kaldırmak Kürtlerin geleneğinde de hiç olmayan bir şeydir. Benim bildiğim kadarıyla Kürtlerin geleneğinde bir insan bir adam bile öldürse, cinayet işlese kendini bir kadının önüne attığı zaman o kadına duyulan saygıdan dolayı o canı insana el kaldırılamıyor. Kaldı ki kadının kendisine el kaldırılması hakikaten ne örf ve adetlerimize ne geleneklerimize ne de demokrasi kültürüyle bağdaşan bir durum değildir. Ben bu seçimler vesilesiyle olsun, seçim dışında türe cinayetleri veya işte yaşam alışkanlıkları nedeniyle kadına karşı işlenen şiddet olaylarının tamamını kınıyorum. Bizim kadını kendimiz gibi görmemiz, onu özgür bir birey, özgür bir irade, bir beyin, bir yetenek ve haklar bakımından bizim kadar eşit olduğunu görmeye alışmamız gerekiyor. Bu şekilde saygı duymamız gerektiği düşüncesindeyim. İlimizde seçimden bu yana, seçim startının verilmesinden bu yana meydana gelen şiddet olaylarını duyuyoruz. Bunların muhataplarından bir tanesi de bizim partimiz oldu. Şu anda Hak ve Özgürlükler Partisi'nin seçim minibüsünün girdiği bütün mahallelerde hemen hemen organize bazı gruplar tarafından taşlandığını görüyoruz. İnsanların inanışları, yaşama bakışları, yaşam alışkanlıkları da kendi tercihleridir. İnsana saygı adına bizim bu insanların kendi şeylerine, kendi yaşam biçimlerine, inanışlarına saygı duymamız gerekiyor. Kimsenin giyinmesinden veya yaşam biçiminden, inancından dolayı kınanması, saldırıya uğraması veya ayıplanması kabul edilebilir bir şey değildir. Herkes dilediği gibi yaşasın, dilediği gibi inansın, dilediği gibi iş etsin. Hatta inanç grupları birbirlerine tahammül etmek değil, birbirini sevmelidirler. Düşünün ki bu toplumun tamamı Hak-Parlı olursa benim nerem mutlu olur? Hiç de mutlu olamam. Tek bir renk, tek bir bakış, tek bir dünya anlayışı bizi geliştiremez, ufkumuzu açamaz. Yani insanların farklı düşünceleri olmalı, farklı görüşleri olmalıdır, farklı anlayışları olmalıdır. Ama bu farklılıklar bizim için öldürücü kimlikler haline gelmemelidirler. Tek tipleştirmek ancak militarist yönetimlerde, faşist yönetimlerde olabilecek bir şeydir. Demokrasilerde tek tipçilik olmaz. Onun için ben tüm taraflara, özellikle saldırıya uğrayan insanların tepkilerinin makul ölçüde olmasını, saldırganların da artık bu saldırılardan vazgeçmelerini, karşılarındakinin de farklı bir inanç, bir düşünce, bir görüşünün olduğunu anlayabilmeleri gerektiğine, anlamaları gerektiğine inanıyorum.